Nevine'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben e, Zonguldak'tayım. E, fasulye ekmiştim, yapmıştım, bahçe yapmıştım böyle kendinize yetecek kadar. Fasulyelerimin güzelliğine bakın. Bakın şimdi bir topluyorum. Kaç kez topladım. Böyle topluyorum. O kadar lezzetli, o kadar güzel yemeği oluyor ki biliyorsunuz. E, zeytinyağlı fasulye yap, etli fasulye yap. Yani ne isterseniz yapın. Çok güzel, çok lezzetli. Dalından toplayıp e, yapmak kadar güzel bir şey yok. Bir de zevkle yapıyorum bunu. Burada duruyoruz yazı. İşte İstanbul'da yaşadığım için ara ara gidip geliyoruz. Ama burada yazın işte birkaç aydır buradayım, gidip geliyorum ama yine de e, genelde bahçemin başına gidip geliyorum. Çok seviyorum. E, bu arada benim e, torunlarım var iki tane. E, gelinim biliyorsunuz Rizi. Onunla beraber seviyoruz. Şimdi ben topluyorum, o çekiyor bana.
Evet arkadaşlar.
Nasıl?
Merhaba herkese.
Şöyle, şöyle göstereyim topladıklarımı da.
Yani bir maşallah alalım.
Bakın. Hadi bir maşallah alın, gerçekten çok güzel alalım.
<laughs> Bak.
Bakın lahanalarımızın güzelliğine. Her yapraktan dört tane sarma olabilir. Çok güzel. Ee, bu sene de o kadar şahane lahanalarım oldu ki e, geçen e, yaz diktiğim zaman böyle güzel olmamıştı. Komşumdan, arkadaşımdan e, almıştık sarma yapmak için, yemek yapmak için. Biz Karadenizli olarak lahananın sarmasını da seviyoruz. Yemeklerini de seviyoruz. E, çok lezzetli biliyorsunuz. Etli dolması oluyor, zeytinyağlı dolması oluyor. Nasıl isterseniz. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzeller. Bunlar bahçede ahududularımız da var aynı zamanda. Bakın olmaya da başlamış. Bunlara ahududu diyoruz ama biz e, kırmızı börtlen, dikensiz börtlen diyorlar genelde. Ahududular pembe oluyormuş ama e, aynı şeyde, e, lezzette.
Bizde de buna moruk diyorlar. Bu arada Azeri arkadaşlarımız da izliyor.
<laughs>
O yüzden e, açıklama yapmak istedim.
Ne moruk.
Bize de moruk diyoruz ona.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Biliriz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın.
Çok güzeller ya, çok güzeller maşallah. Bakın ellerime hemen topluyorum. Burak'cığım bahçemizi kırma, tamam mı bebeğim?
Ne?
Bahçemizi kırma aşkım.
Evet arkadaşlar, bırakın maceramızın gelmiş, bırakın maceramızı.
<laughs>
Böyle toplaması o kadar zevk veriyor ki bana. Yemesinden çok toplamasını seviyorum bu fasulyelerin. Ee, ekenler e, gerçekten bilirler zaten bu zevki. E, çünkü çarşıdan aldığınız fasulyelerde böyle bir lezzet olmuyor bence. Çünkü çok bekletilmiş oluyor. Fasulyelerim. Ruzi sen niye toplamıyorsun? Sen çekiyorsun değil mi?
Ben çekiyorum.
<laughs> Kameraman.
<laughs> Ben kameramanım arkadaşlar.
Evet, çok güzel ya.
Ben kameramanım.
Bakın arkadaşlar ya, gerçekten şu zevke bakın. İnsanın yapıp da eliyle yaptığı şeyi toplaması, yemesi kadar dünyada güzel hiçbir şey yok. Çok güzel.
Harika sebzeler.
Şimdi, şimdi ben de bundan kışlık yapacağım arkadaşlar. Bunu da sizde bize Azeri usulü yapacağım.
Poşetli.
Bunu da size çekeceğim, göstereceğim. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar fasulyelerimizi topladık. Aşağı yukarı e, üç kilo kadar var. En küçük bir bahçe. Bakın üç kilo kadar var. Hepsinden yani mümkün değil. Bundan şimdi Ruzi şey yapacak. Azerbaycan e, yöresine ait kendilerine göre e, konservelik şey, böyle kavrulacak, poşetlenecek değil mi Ruzi?
Evet evet. Onu da size çekimini kısa bir çekim yapacağım arkadaşlar.
Kışlık yapacak. Hı hı. Kışlık yani yapacak onları. Bakın böyle fasulyelerimizin güzelliğine de bakın. Çıtır çıtır. Harika fasulyeler. Buyurun bakın. Ee, Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar arkadaşlar. E, fasulyelerimizi çekip göstermek istedik. E, bundan sonraki çekimimde de salatalıklarımı göstereceğim. Hepinize hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Sağlıklı kalın.